Kariş basın sözcüsü Zekai Gece basına 12 maddelik taleplerini içeren basın açıklamasını okudu. Pandemi sebebiyle çalışmayan üyelerin 1 Eylül'e kadar ihtiyat sandığı ve sosyal sigorta primlerinin devlet tarafından yapılmasını isteyen Gece, işletmelerin gelir vergisinden muaf tutulmasını talep etti. Eylem devam ederken CTP Genel Başkanı Erhürman, DP Genel Başkanı Ataoğlu ve bazı milletvekilleri eylemcilerle görüşmek üzere yanlarına geldi. Daha sonra eylemciler yetkililerle görüşmek üzere meclis önünde bekleyişe geçti. Bu arada eyleme katılan otobüsçülerden üçü meclisin dış bahçe kapısı yakınına park edildi. Polis eylem sebebiyle meclis etrafında geniş önlem aldı. Eylemciler sonuç almamaları durumunda otobüsleriyle Başbakanlık önüne gidecek.